Evet arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz ARYA?
Ne yapıyorum? Kutu saklaması.
Hadi başlayalım.
Tamam, şimdi Nehir abla kapının orada beklesin. ARYA saklasın kutuyu, olur mu?
Hadi sen sakla.
Nehir abla sen geç şurada bekle bizi, tamam mı? Ha, orada bekle şimdi.
Tamam Nehir abla sakla.
Sen sakla, biz çağıracağız Nehir ablayı, tamam mı?
Nehir abla gel bitti.
Sakladın mı şimdi kutuyu?
Ha.
Tamam Nehir ablası gel bakalım şimdi, o saklamış.
Geldi.
Sıcak soğuk de Nehir ablaya, tamam.
Sıcak sıcak.
Ha, şurası.
Soğuk.
Sıcak sıcak.
Ee, şurası.
Sıcak sıcak. Soğuk.
Burada da bir şey yok.
Soğuk.
Sen bekle, o baksın anneciğim.
Soğuk.
Buldum.
Buldu.
Şimdi sen
Sıra Arya'da şimdi, tamam mı? ARYA hadi bakalım şimdi orada bekle, sakın bakma biz şeyini çağırana kadar. Nehir nereye saklıyorsun? Biraz zor yere sakla. Nereye sakladın? Tamam. Çağır şimdi Arya'yı.
gelebilirsin ARYA.
Geldim.
Şimdi gel bul. Hı, gel.
Hadi ara, sıcak soğuk de sen de ona ablası.
Sıcak, sıcak,
Yaklaştıkça sıcak diyeceksin.
soğuk,
Buraya bakayım.
Sen kendin bak, o söylemeyecek sana.
sıcak, sıcak.
Açayım mı?
Ha.
Aç.
Aç.
Açtım.
Allah.
Buraya bakacağım.
Soğuk, soğuk, soğuk.
Kesin burada. Ama burada, buradaydı.
Sıcak,
Sıcak diyor bak, yaklaşınca sıcak diyor.
sıcak, sıcak.
Anne ya, her şey bir yer burada.
<laughs>
Burada mı?
Ben bilmem.
Sıcak.
Açayım.
Nehir abla sıcak diyor sana. Değil mi siz Nehir abla, söyle ona.
Sıcak.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum. Açtım.
Bulamayacaksın ARYA. Çok zor yerde.
Şimdi bakayım.
Soğuk. <laughs>
ARYA bulamıyor.
Sıcak.
Ne?
Bak yaklaştıkça sıcak diyor, ona göre takip et.
Anne.
Soğuk.
Soğuk, şu an çok uzaksın yani diyor. Orada değil anneciğim, burada gel.
Hadi gel. Gel. Gel.
Gel burada ARYA.
<laughs> Burası.
Anne nereye sak? Bulamıyorum.
Sıcak. Sıcak, sıcak, sıcak.
Kutunun içine mi?
Hı? Hadi bak.
Pembe pembe pembe.
İşte sonunda buldu ARYA.
Hadi.
<laughs> Sıra Nehir ablada. Nehir ablası bekle orada bizi. Bakma sakın.
Bakma Nehir abla.
ARYA, ARYA. Nereye sen? Tamam gel.
Nehir abla gel.
Çağır Nehir ablayı hadi.
Nehir abla. Hadi. Sıcak.
Ha, şuraya bakalım.
Hayır hayır hayır.
ARYA sen elleme anneciğim, o baksın.
Soğuk.
Sen ona sıcak soğuk söyle, olur mu?
Sıcak sıcak.
Ha.
Sıcak hayır. Sıcak sıcak bakma. Bakma. Bakma.
Bulamadın mı Nehir ablası?
Yok.
Nereye bu? Nereye sağlayacağım ya? Soğuk, sıcak, sıcak. Zor bir yere sakladın, zor bir yere vuramıyorsun.
Nerede? Gördüm.
Şimdi ben
Tamam, şimdi oyunumuzu değiştirelim. Başka bir şey oynayalım, olur mu?
Evet, ne oynayalım? Saklambaç oynayalım mı? Gel. Evet arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz ARYA?
şarkı söyleme konuşma.
Evet, hadi oynayalım.
Hadi başlayın bakalım.
Gel hadi. Aram sam sam, aram sam sam, guri guri.
Aram sam sam guri guri.
Nehir abla şarkıyı bitirdiği an oturabilirsiniz.
Aram sam
Aram sam sam guri guri.
Hadi.
Aram sam sam aram sam
Aram sam sam, aram sam sam, guri guri.
Aram sam sam aram sam guri guri.
Sam sam, aram sam sam.
Şarkıyı değiştirin şimdi. Bal böceğimi söyleyin.
Hadi. Hadi gel. Bilemem ki nereden çıktın karşıma güzelim.
Nereden çıktın kar? Güzel.
Bilemem ki nereden çıktın karşıma güzelim.
Karşıma seni.
Hemen oturmayın, biraz söyleyin.
Tamam, hadi gel.
Hadi.
Bilemem ki nereden çıktın karşıma güzelim.
Kaş güzelim.
Bilemezdim senden önce böyle gülümsemeyi.
Ben ece ben seni
Geceyi beklemeden gel. Ah benim bal böceğim, yüreğim sana güller açıyor. Sen,
Sen yoksun sen.
sen hem yaşam hem çilem, vermiş Allah'ım her şeye bak eserde. Hadi kalk. Şimdi ne söyleyelim?
Dur.
Şimdi ne oynamak istiyorsunuz?
Ee, ne ya? Ne oynasak?
Ne oynamak istiyorsun?
Ayşe teyze oynayalım mı?
Ee,
Sen say, Nehir abla saklansın burada. Say orada.
al.
Şurada say.
Orası sen?
Şimdi dur. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç saklamaya ebe.
Nehir abla saklan. Hemen açma ama, olur mu? Nerede Nehir abla?
Perde kımıldıyor.
Bak bakalım.
Perde.
<gasps> Yavaş.
Ya. Hadi saklan, hadi saklan.
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, tamam, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz
Neden çok say? Çok say. Nereye abla çok say?
Nehir abla saklanacak yer bulamıyor ARYA.
dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz.
Bitti Nehir abla.
Arıyor. Hadi gel.
Şimdi ben.
Hadi say say. Hadi gel say. Elimi tut, elimi tut. Hadi koş say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on, on. Saklama ebe. Eberde kıpırdıyor. Merhaba. Burada buldum seni. İşte.
Hadi gel kayalım.
Nereye gittiniz kızlar?
Oo! Hadi gel yine kayalım ARYA.
Merhaba hadi.
Oo! Gel sen de.
Başarım.
Aferin. Oo! Gel.
Biraz denge oyunu oynasanız da bakalım hanginiz kazanacaksınız ARYA.
Hadi gel.
Oldu.
Olur mu? Biraz denge oyunu yapın bakalım hanginiz kazanacaksınız.
Sonra kayacağız.
Tamam.
Evet hadi gel kayalım.
Gel. Çok kay.
ARYA bugün hadi gel şarkıyla dans edelim. Tamam hadi gel.
Gel.
O tatlı dilin aşk dolu bakışın, geliyor her fotona like atışım. Bulduğum an karşımda seni, hızlanıyor bak kalp atışım. O tatlı dilin, güzel bakışın, geliyor her fotona like atışım. Gördüğüm an karşımda seni, dedim Allah'ım bu nasıl karışım. Kalbi kalbine oraya aitim, sana her daim müsaitim. Sona erecek sanma bu aşkımız, yok son kullanma tarihi. Baktığın an yaktığın ışıkları, seni seçtiğim eledim tüm şıkları. Bunlar en güzel yaşlarımız, kandıralım o meşhur aşkları. O tatlı dilin aşk dolu bakışın, geliyor her fotona like atışım. Bulduğum an karşımda seni, hızlanıyor bak kalp atışım. Tatlı dilin, güzel bakışın, geliyor her fotona like atışım. Gördüğüm an.
Sonra da geçmişe dair.
Evet, karşıma
Senden önce böyle
gel gelip sevgiyi dur açılsın daha.
Aklım
Dur açılsın.
Bilemem ki nereden çıktın karşıma güzelim. Bilemem ki senden önce böyle gülümsemeyi. Geceyi beklemeden gel ah aklım babacığım.
Benim babacığım. Diyorum güller açıyor.
Yok.
Bilemezdim senden önce böyle gülümsemeyi.
Senden önce böyle gülümsemeyi.
Geceyi beklemeden gel ah benim babacığım.
Geceyi beklemeden aklım babacığım.
Biliyorum sana güller açıyor.
Ya. Sesi daha iyi. Sen tavuk dansı, tavuk dansı.
Ben Hepsi. Çok
Geçmiş.
Hayır değil mi? Ben bunun videosunu izledim.
Her şeyin farkındaydım.
Arya şimdi e, neydi? Geçmişe dair şarkısını açıp şey yapalım mı? Dans edelim mi? Olur. Hadi gel başlasın.
Söyledin bir bin ekledim toz pembe değil yalanların artık.
Başlasın.
Ama ellerin katili dileklerin vazgeçtim bir olur yok diriltmenin. Yırtıp attım her ne varsa geçmişe dair, geçmişe dair.
Geçmişe dair, geçmişe dair.
Düşmanım olmadan iyi hatırlamak istedim lakin sormadım hayır.
Olmadan geçmişe dair, sormadım hayır.
Yırtıp attım her ne varsa geçmişe dair, geçmişe dair.
Yıkıp attım, her varsa geçmişe dair, geçmişe dair.
Düşmanım.
Ne ya? O ne ya?
Yani sen sen bu şarkıyı bilmiyor musun?
O ne? O ne? Biliyorum. Ha.
Kalk hadi gel. Bunu hep benim için kendimden vazgeçen adam. Git peşimi bırak.
Şöyle.
Senin aşkın bana tutar. Git
<laughs>
Ay başım dönüyor. Uzaklara git. Beni soran olursa. İyi misin? Hadi gel. Kalk. Ay iyi misin?
İşte.
Düşündürdüm. Ha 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 ha.
Arama arama.
Dedim ki her şey bende var. Var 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 var. Ondan
Bu ne?
aşkım aşkım aşkım.
Güzel değil, pis. Pis bu. Ay ne var ne var ne var ne var?
Rumi.
Merhaba arkadaşlar, ne yapıyoruz anne?
Bilmem ne yapıyorsunuz anneciğim.
Rami şarkı oynuyoruz.
Hadi bakalım.
Rami!
Rumi bak.
Aa, burada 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 burada. Burada. Emir açacağım. Mira, Rami, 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 Rami,
Rumi. İyi kalacağız. Etmiyor hiçbir var hissettirmiyorsa. Başa dökülen yaşlar artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun kafana Sakma. Tüm kendim kendime gitmemek için.
Arkadaşlar benim bugün bunun kremim var. Bunu sürmek için. Açayım mı? İstersen göstereyim size. Bak.
Aç göster bakalım.
İçinde şöyle küçükken kullanıyorum.
Bir tane videomuzun daha sonuna geldik. Hepiniz hoşça kalın.
Hepiniz hasta kalın. Bay bay.
Bye bye.
Biz oynuyoruz burada. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Gece mi çekeriz. Bay bay.
Bye.
Annemin çok işi var.